Güzellik sektöründe Facebook ve Instagram paylaşımları nasıl olmalı ve video çekimleri nasıl yapılmalı? Bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle konunun mantığını sizlere aktarmak istiyorum. Güzellik sektöründe çalışan bizler işimiz gereği sırt, karın bölgesi gibi mahrem bölgeleri sürekli görüyoruz ve videoları diğer insanların görmesi bizler için normal gibi geliyor olabilir. Fakat bu böyle değil. Topluluk kuralları gereği kalça, sırt, karın gibi mahrem ve özel bölgeleri göstermek doğru değil diyor Meta. Öte taraftan birçok insanın görmek istememe gibi hassasiyeti olabilir. Bu yüzden en önemli kıstas çektiğimiz videolarda ve görsellerin hayatın olağan akışına uymasıdır. Çekilen video izlendiğinde insanların tuhaf, utanç verici ya da rahatsız edici olmaması gerekiyor. Bu yüzden epilasyon ve G beş masajı gibi vücuda direkt olarak uygulanan hizmetlerin reklam ya da paylaşımları video çekildiğinde Meta'nın ilkelerine uygun olması gerekiyor. Çıplaklık, vücudu ifşa etme ve cinselliği çağrıştıran ilkelere takılmamak için örnek verecek olursak karın bölgesine epilasyon hizmeti yapılıyorsa karnın alt bölgesi ve göğüs kısmının havlu ya da başka bir materyal ile kapatılması ve videonun öyle çekilmesi gerekiyor. Bu şekilde sorun yaşamayacaksınızdır. Daha detaylı bilgi için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kolaylıklar dileriz.